Vurgu Tonunu Koruyan Adam podcast serisi sunar. Bayanlar baylar, Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisi. İkinci sezon. Genel kültür, bilim, sağlık ve daha birçok alanda bildiğimiz şeylerin kökeni merak edenler için burada. Mum yandığı zaman niçin geriye bir şey kalmıyor? Gerçi şimdi elektrikler kesilince otomatik olarak devreye giren lambalar, hatta jeneratörler var ama mum hayatımız boyunca evimizin demirbaşı olmuştur. Onu o kadar hayatımızın olağan bir parçası olarak algılamışızdır ki fitiline bir kibrit çaktığımızda onun nasıl yandığını, yandıkça katı kısmının nereye gittiğini düşünmeyiz bile. Tarihi çok eskiye uzanan mum ışığının adeta büyülü bir gücü vardır. İnsanda romantik duygular uyandırdığı gibi tüm dinlerde ruhani bir yeri de vardır. Ayin ve adakların vazgeçilmez malzemesidir. Mum tarihin ilk icatlarından biridir. Mısır'da ve Girit adasında milattan üç bin yıl önceden kalma mumlar bulunmuştur ama en yaygın kullanışı Orta Çağ'da Avrupa'da olmuştur. Tarihi bu kadar eski olup da günümüzde popülaritesini yitirmeyen ve çok yaygın olarak kullanılan başka neredeyse hiçbir şey yoktur. Aslında mumun yapısı çok basittir ama yanma mekanizması o kadar basit değildir. Mumun yapısında iki ana madde vardır. Birincisi yakıt görevini gören bir çeşit bal mumu, ikincisi de emici özelliği olan bir çeşit sicim, yani fitil. Fitilin emici özelliği çok önemlidir. Çünkü mumun yanma sırrı burada gizlidir. Bu özellik gaz lambalarının fitillerinde de vardır ve onlar da aynı prensiple çalışırlar. Şimdi kısa bir ara. Sevgili podcast severler, canımız dinleyicilerimiz. Bildiğiniz gibi her hafta size yeni ve eğlenceli bölümler ve ufuk açıcı bilgilerle dolu bölümlerle gelmeye gayret ediyorum. Bu süreçte desteklerinizi bekliyorum. Nasıl mı? Bölümlerimize reklam verebilir, sponsor olabilir ve Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Bu destekler daha iyi ekipman ve daha iyi içerik olarak size geri dönecek. Reklam ve sponsorluklar için vurgu tonunu koruyan adam at gmail nokta com'dan mail atabilir, Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisi resmi Instagram hesabından iletişime geçebilir, Telegram üzerinden yazabilirsiniz. Hepsinin linkleri bölüm açıklamasında mevcut. Ayrıca Patreon'da yine Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisi adıyla varız. Orada size uygun aylık üyelik türünü seçerek ufak da olsa katkıda bulunabilirsiniz. Gelin içeriklerimizi birlikte şekillendirelim. Şimdi bölüme kaldığımız yerden devam. Elinize herhangi bir sicim alıp ucundan su dolu bir kaba daldırdığınızda suyun sicim tarafından emildiğini ve suyun sicim boyunca yukarı çıktığını renginin koyulaşmasından anlayabilirsiniz. İşte fitil de mumun üst kısmında alevden dolayı eriyen bal mumunu emerek üst kısmına taşır ve bu bölgede yanmanın devamını sağlar. Yani burada asıl yanan ve ışığı veren fitil değil, bal mumunun kendisidir.
Parafin bal mumları ham petrolden yapılır. Yani koyu bir hidrokarbon olup iyi bir yanıcıdırlar. Çakmağı çakıp fitili tutuşturunca mumun en üst tabakasının da erimesine ve dolayısıyla mekanizmanın çalışmaya başlamasına sebep olursunuz. Fitil bu erimiş bal mumunu yukarı aleve doğru taşır. Bal mumu alevin sıcaklığında buharlaşır ve tutuşur. Yanan şey aslında mumun katı kısmı olduğundan mum tümüyle yanıp bittiğinde geriye bu buharlaşmadan dolayı pek bir şey kalmaz. Mum yapmada en çok arı bal mumu, benzin üretiminde petrolden çıkan bir yan ürün olan parafin veya bitkisel ve hayvansal yağlardan yapılan stearin kullanılır. Günümüzde en fazla kullanılan mumlar bunların karışımı ile elde edilen mumlardır. Mumlar çekme yöntemiyle dökülerek veya pres edilerek yapılır. Her şey tamamlandıktan sonra boya banyolarına sokulurlar ve en sonunda da parlaklık kazandırmak için soğuk suya daldırılırlar. İşte mumun hikayesi de bu şekilde.